Sertifikasyon süreçlerinde KVKK uyumluluğunun önemi sizce nedir?
Şimdi şöyle, bir uyumluluktan bahsediyorsanız elinizde bir dizi ölçütün olması lazım. KVKK'da da bunlar var. Her ne kadar somut olmasa da var. Gerçi bizim mevzuatımızda sertifikalandırma ile ilgili bir madde yok ama örnek aldığımız GDPR'a baktığımızda oldukça kapsamlı bir sertifikalandırma süreci anlatılıyor. Bir sertifikalandırma sizin bir işi nasıl ele aldığınızı, hangi bölümlerine ne kadar uyum sağladığınızı, ne kadar uyduğunuzu ortaya koyacak bir belgedir. Dolayısıyla hem bu sertifikaya sahip işletmelerin ya da veri sorumlularının kendilerini denetleyip artılarını, eksilerini, eksikliklerini görmelerine yardımcı olacaktır ve buna göre düzeltmek, hem de olası bir ihlal durumunda cezaya yönelik kurumların doğru değerlendirme yapmalarına olanak sağlayacaktır. Buna bakarak kurumda hangi konuları doğru incelemişler, ne kadar çaba göstermişler ve ne kadar başarmışlar, buna göre ceza kesip kesmeme ya da kesilecek cezayı hafifletme, ağırlatma konusunda böyle somut bir belge ile daha rahat ve daha tarafsız, daha doğru karar verme ihtimalleri olacaktır.